Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, ben yani bana da arkadaşım söyledi. O kadar. Aa, bir dakika. Arkadaşlar ben kaç abone olmuşum? Gerçekten arkadaşlar bana da arkadaşım söyledi ve o kadar mutluyum ki şu an. Yani bana, benim de o zaman haberim oldu ve o kadar o kadar o kadar mutluyum ki yani. Çok güzel. Çok fazla abone olmak çok güzel ya. Ben çok çok isterim böyle plaketim olsun. Tabii ki o kadar abartmayayım. Neyse arkadaşlar hepinizi seviyorum. Evet. Şimdi size günün sürpriz haberini bir söyleyeyim. Öyle videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar hemen sürpriz haberi söylüyorum. Bugün saat yirmi, evet yirmi otuzda ay yirmi otuza demişim, yirmi otuz beşte kutlama var. Hemen bir aboneme bakayım. Evet arkadaşlar şu an tam tamına seksen dört aboneyim. O zamana kadar belki seksen beş olurum, bilmiyorum. Şuradaki yazıyı da değiştireyim. Arkadaşlar hedefim doksan abone yazacağım. Arkadaşlar gerçekten yüz abone olmamıza az kaldı. Yani çok bir şey kalmadı. Çok heyecanlıyım. Ve ben kutlama yapacağım. Uzun süredir kutlama yapmıyordum. En son ne kutlaması yapmışım? otuz abone mi? yirmi abone mi ne öyle bir şey kutlaması yapmışım. Bakacağım şimdi. Arkadaşlar gerçekten hepinizi çok seviyorum. Beni nasıl seksen dört abone yaptınız? En son otuz kutlaması yapmışız. Arkadaşlar Snapchat hesabımı bilenler beni eklesin. Ekleyenlere geri dönüş yapacağım. Ekleyenleri arayacağım. Videoda ekleyenleri arayacağım. Ee, o şekilde kutlama yapacağım. Ya kutlama yapıyorum. O sürpriz. Ardından iki Snapchat hesabımı bilenleri arıyorum. İki. Daha ne olsun ya? Yani görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum.